Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Shiba Coin ile ilgili kısa bir analiz yapacağız. Şu an için mevcut durumda evet hepsi düştü ve Shiba Coin de düştü. Bu, bunu bana çok soruyorsunuz ve hala YouTube kanallarında bir dolar ve bir sent ile ilgili yazılarda görüyorum. Bunu bazen yabancı sitelerde, yabancı kanallarda da, YouTube kanallarında da görebilmek mümkün. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ayağı yere basan analizler yapmak lazım. Yani şu an için yakın zamanda ben öyle bir e, hareket göreceğimizi düşünmüyorum ama makul hedefler düşünüyorsanız e, şu an için makul hedefleri görebileceği, test edebileceği makul hedefleri vereceğim. E, bir de şu var arkadaşlar, bana grupta da yazıyor işte çok düştü zararına satacağım. Niye böyle bir ters, ters mantık yapıyorsunuz ki arkadaşlar? Niye zararına satacaksınız? Niye? Ya satacaksan yukarıda satsaydın ya bir hafta öncesine kadar. Niye zararına satıyorsun ki? Yani sen sattıktan sonra fırlayıp gidecek. E, ticaret yapıyorsunuz arkadaşlar. Ticareti e, bir malı yukarıdan alıp e, zararına satarsanız iflas edersiniz. Doğru bir hamle olmaz yani. Siz burada paranızı kaybediyorsunuz. Bekleyeceksin, sabredeceksin. Yapacak bir şey yok. Şimdi Shiba aynen beklediğimiz gibi size verdiğim destek bölgelerinde tutundu arkadaşlar. Nokta atış. Bitti. Şimdi ne var peki? Bu destek kırılabilir mi? Evet arkadaşlar, bu desteğin kırılması bugün üç saat önce yaptığım analizde Bitcoin'in durumuna bağlı. Bitcoin buradan üst kanalları zorlarsa, bunu üç saat önceki analizi verdim zaten arkadaşlar. Shiba'da aşağıları düşürmemek gerekir. Eğer ki tersi durum gerçekleşirse, hani yükseliş öncesi son bir düşüş ve aşağı yönlü hareket sergileyip ondan sonra fırlatırlarsa da bu durumda Shiba aşağıda birazdan vereceğim destekleri test eder demiyorum arkadaşlar. Muhakkak test eder. Uçarı kaçarı yok yani. Bitcoin o hareketi yaptıktan sonra zaten biliyorsunuz ki hepsi düşüyor. Peki şimdi ne var? Arkadaşlar mevcut durumda Bitcoin'in yatay seyrinde şu an itibariyle e, bu da yatay seyredecektir. Bu durumda destekte tutunacaktır ve destekte tutunursa yukarıdaki direnç bölgeleri tekrar zorlar. yüzde beş yukarısı iki bin iki yüz yetmiş sekiz. Kanal direncimiz iki bin dört yüz üç şu an itibariyle. Kanal direncini kırarsa üst kanalda da hemen bir direnç bölgesi var. iki bin dört yüz kırk iki. Ara dirençleri veriyorum. Bu ara dirençler ne hocam? Bu ara dirençler arkadaşlar satış yiyip geri gelebileceği bölgeler. Bakın şurada görüyorsunuz ya mumları. Aşağı yukarı aşağı yukarı. İşte bunlar satış yeme ihtimali olan ve geri salma ihtimali olan bölgeler. Kırarsa bir sonrakini bekleyeceksiniz. iki bin beş yüz elli dört, iki bin altı yüz elli ve şu an için Shiba'da bunu bekleyin arkadaşlar. iki bin yedi yüz doksan beş. Biz buna iki bin sekiz yüz diyelim ortalama olarak. iki bin sekiz yüzün üzerinde günlük kapanışlar yaparsa Shiba için çok çok olumlu olur. Bu durumda arada da dirençleri var ama es geçiyorum. yüzde elli beş yukarısı üç bin üç yüz kırk beş ve seksen iki yukarısı üç bin dokuz yüz yirmi üçün yolu açılır. Zaten bakın size her defasında, her videomda buraya geliyorum, es veriyorum. Burası son diyorum arkadaşlar. Burayı kırarsa Shiba gerçekten çok güzel şeyler yapabilir ama buranın üzerinde olması lazım. Burada tutunabilmesi lazım. Bu şu an söylediğim üç bin dokuz yüz yirmi üç bölgesi kritik eşik çok çok önemli. Olumsuz senaryoda hocam kötü işler kötü gitti. Bitcoin satış yedi. E, Shiba ne yapar? Arkadaşlar Shiba bu durumda bu desteği kıracaktır. Uçarı kaçar yok. Hepsi aşağı geliyor. Zaten bu da aşağı gelecek. E, bu destek kırıldığı zaman ne yapacak? Desteğimiz iki bin yüz elli iki, özür dilerim arkadaşlar, iki bin yüz on yedi. Destek kırılırsa ara destek iki bin yedi, ara destek bin sekiz yüz yetmiş beş ve ara destek bin yedi yüz seksen üç, yaklaşık yüzde on beş aşağısı şu an itibariyle görülen aktif olan kötü bölgeler. Bakın az önce de söylediğim gibi bu yerin yolunu açacak olan şey Bitcoin'in maalesef ki destekli tutunamayıp aşağıdaki kanaldaki destekleri test etmesi, satış yemesi bu. Şu an için Shiba'da bunlar var arkadaşlar. Peki orta vadede e, bakıyorsun Shiba'nın hareketi de böyle. Yani bekletiyor sizi, bekletiyor, bekletiyor, böyle günler içinde dört beş x yapabiliyor. E, böyle bir hareket sergilediği zaman Shiba arkadaşlar, işte Shiba'da benim o beklentim olan nokta nihai bölge şu anki mevcut yerinde yaklaşık yüzde üç yüz elli dört yukarısı dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı. Bundan sonra da bir sıfır atması. Evet, bir sıfır atıp üzerinde tutunabilmesi önemli. Ki böyle bir senaryoda artık tamamen kartlar yeniden karılır arkadaşlar. Grafik yeniden oluşur. Yeni grafikler oluşur. İşte bu yeni grafik bölgesi de buradan sonra başlar. Şu an için Shiba'da söyleyeceklerim bunlar. Güncel rakamları bunlar arkadaşlar. Aşağısı belli bu. Yukarısı belli bu. Şu an için yapabileceği muhtemel bölgeler. Şimdi satış bölgesi. İşte bunlar ne arkadaşlar? Bunlar satış bölgeleri. Yukarı çıkarsa satış yiyip geri gelebileceği bölgeler. Yani aslında bakarsanız kar al bölgeleri. Ben şu an için bunları veriyorum. Aşağısı ne? Aşağısı arkadaşlar tutunabileceği destek bölgesi. Tepki alımı yapabileceği destek bölgesi. Kademeli alım yapılabilecek olan destek bölgeleri. Tabii ki burada Bitcoin'in de altını çizmek lazım. Mevcut durum bu. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.